Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Sevgili Mık Mık e, şey şunu söyledi, yani şöyle bir soru sordu. E, diyor ki aklımızdaki kişiye nasıl bir hediye alabiliriz? Hediye alternatifleri neler? Çok teşekkür ederim sorun için Mık Mık. Ee, öncelikle kedi resmine bayıldım bu arada. Umarım kedi seviyorsundur. Ben de kedi sahibiyim. Ee, şimdi bu konuyu ele aldım ama çok farklı insan tipleri olabileceği için hani belki daha bile fazla vardır ama ben üç deste halinde hazırlayabildim. Ee, ilk destede şöyle bir florit taşı var. İkinci destede böyle bir amazonit taşı var. Üçüncüde de böyle bir tavus kuşu metali var. Siz odaklanıp seçin. Bakalım aklınızdaki kişiye ne hediye edebilirsiniz? Evet, ben bunları kenara alıyorum. Ve florit kalple başlıyorum hemen. Bakalım florit kalbi seçenler ne hediye alabilirsiniz? <laughs> Oo, e, bu desteği seçenler yandınız. <laughs> Şimdi sizin bayağı pahalı bir şeyler almanız e, bu kişiyi mutlu eder. E, yükte de ağır, pahada da ağır şeyleri seviyor bu arkadaşımız. Ne gibi? Mesela seyahat, e, bu insana seyahat satın alabilirsiniz. E, seyahatle ilgili böyle işte ne bileyim bilet, e, işte taşıma, ulaşım araçları alabilirsiniz. Hani o kadar bir bütçeniz varsa. Şimdi ben burada herkese hitap ettiğim için herkese göre anlatmam lazım. E, işte arabasıydı, motoruydu, e, hani bütçenize göre bisiklet, scooter, ondan sonracığıma sporla ilgili malzemeler alabilirsiniz. Teknoloji aletleri, çünkü bu kart aynı zamanda bu ikisi de iletişimi de verir. Teknoloji aletleri alabilirsiniz. Hani bilgisayar, cep telefonu. Bu arkadaşımız biraz böyle maceraperest ve aktif. Sporu, gezmeyi çok seviyor. Ee, onun böyle hobileriyle alakalı şeyler alabilirmişsiniz mesela. Özellikle de işte sporla, e, teknolojiyle ya da gezmekle alakalı e, araçlar, aktiviteler satın alabilirmişsiniz bu insan için. Özellikle de burada bu insana destek de olabilir misiniz? Mesela almak istediği bir şey varsa, diyelim motor almak istiyor ya da işte bisiklet almak istiyor. Hani parasının bir kısmını koyuyor ama geri kalanı çıkışmıyor. Burada ona destek de olabilir misiniz? Ee, yine burada da aynı şekilde bakın ulaşımla ilgili mesela uçak bileti almak, bir yere gitmek istiyorsa hiç uçağa binmediyse işte e, gemi gezintisine götürmek belki. Hani günübirlik bile gidiyorlar ya teknede böyle.
E, tura katılmak, e, konser, organizasyon, bu kart onları da verir aslında. Hani bir etkinliğe götürmek belki, etkinlik bileti almak. Ee, bir spor etkinliği de olabilir bu arada. Hani maça götürmek, işte çünkü sporla da alakalı bir şeyler var. Maça götürmek, konsere götürmek. Ama genel itibariyle böyle ve daha önce yapılmamış veya alınmamış şeylerin yapılmasından hoşlanıyor bu insancığımız. Hani böyle ona sürpriz olacak, çok şaşıracak, daha önce onun için kimsenin yapmadığı, düşünemediği şeyler hoşuna gidermiş. Evet, bu insan çok başarı ve büyüme odaklı olduğu için hani sizden de böyle maddi değeri olacak bir şey bekliyor. Onu söyleyeyim. Ee, çünkü burada bu insanın hani hayatta en değer verdiği şeylerden birisi para. Çünkü kendini böyle maddi değeri olan şeylerle daha çok güvende hissediyor. Size de sanki hani siz ona alacağınız hediyeye para harcarsanız size daha çok güvenecek. Yani ah bana yatırım yaptı. Belki de onun gözünde böyle, yani benim için, ya bana bu kadar değer veriyorsa benim onun için değerim büyük demektir. Hani benim için bu kadar fedakarlık yapmış diyecek ve sizinle, e, durumunu daha ilerletmek isteyecek. Arkadaşlıksa daha yakın arkadaş olmak isteyebilir. Sevgiliyse daha ileri gitmek isteyebilir. E, bu insan sizin ona güven verdiğinizde hani daha böyle ileri gitmek isteyecek. Bu güveni de sanki böyle maddi, e, değeri yüksek hediyelerle gösterebilirsiniz. Burada yine uçak detayını verdi. Hani uçakla bir yere gitmek, uçak gezisi, e, uçmakla alakalı belki hani video oyunları falan da olabilir bu arada. Hani teknolojiyle alakalı bir şeyler, uçak temalı ya da işte, e, belki PlayStation oyunları vesaire. Çünkü burada da yine kanatlı. Hani <laughs> burada da kanatlı at, burada da kanatlı, burada da kanatlı. Hani uçma detayını çok verdi, bilmiyorum. Buraya odaklananların belki de böyle bir hani uçmakla alakalı bir durumu <laughs> vardır. Burada ona hizmet ettiğinizi de göstermek ona çok iyi gelecek. Yani, e, bu insana şey de yapabilirsiniz. Hani maddi durumunuz yoksa, e, sana ne konuda yardım etmemi istersin? Ne konuda sana destek olmalıyım? Ne konuda yardımcı olmalıyım? Bu da onun çok hoşuna gi-, gidebilir. Hani bugünümü sana ayırdım, sana hizmet edeceğim. Benden ne istersin? Ne dilersen dile benden.
Ee, burada yine evle alakalı, e, ev tadilatı, ev araç gereçleri, evde kullanılacak eşyalarla alakalı hediyeler alınabilir. Özellikle de arkadaşınızsa, ailenizden birisi ise vesaire bu aklınızdaki kişi. Evle alakalı da dekorasyonla alakalı küçük ev eşyalarıyla ya da ev eşyalarıyla alakalı bir şey alabilirsiniz. Ee, burada sır olarak saklamanız çok önemli. Bu insan sürprizleri çok seviyor. Hani alınan şeyin söylenmemesi, e, zamanı vakti gelince verilmesi çok önemli. Ee, sanki burada hiç düşünülmemiş, biraz böyle zorlanılıp da yapılmış şeyler çok hoşuna gidecek. Bu yüzden böyle biraz sıra dışı olması önemli. Yine bakın dört tekerli bir araç verdi. Hani bilmiyorum. <laughs> Bu kişinin araç isteği çok fazla olabilir bu niyet ettiğiniz kişinin. Hani illa ayağımı yerden kesecek bir aracım olsun falan diyor olabilir. Böyle bir hayali olabilir. Ee, bu insana böyle özellikle de kadınsa da şunu veriyor. Hani yüzük, yani ciddi niyetli olduğunuzu gösterecek maddi değeri yüksek bir yüzük ya da ev eşyası vesaire gibi hediyeler alınabilir. Ee, bu ilk desteği böyle verdi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen geçelim. Evet. İkiye Amazonit'i seçenler. Bakalım Amazonit. Ne hediye alabilirsiniz? Ah, yüzük. Ah. <laughs> Herkes yüzük istiyor. <laughs> Şimdi burada tabii işin şakası şaka bir tarafa. Ee, bu yüzük kartı sadece hani illa yüzük almanız gerektiğini değil de takı, kolye, kol düğmesi, e, kravat iğnesi, <laughs> hani aksesuar, hatta kıyafet, giyim, kuşam, güzellik anlamına da gelir. Yani böyle bu insan güzelliğine, bakımına, hatta böyle takısına, aksesuarına çok düşkün bir insan. E, bunlarla alakalı e, hediyeler çok hoşuna gider. Bir de bu insanın sosyalleşmek çok hoşuna gider. Yani siz bu insanı alıp güzel bir yerde yemeğe çıkarsanız, bir kafeye götürseniz, onunla muhabbet etseniz de bu insana hediye gibi gelecek. Ee, onun haricinde hani eğer ilişkiniz varsa ve yakınlığınız uzun zamandır devam ediyorsa evet artık yüzük takma vakti. Özellikle de erkekse benim şu anki dinleyicim, hani bir e, yüzük almanız gerekiyor olabilir. Ee, en çok onu sevindirecek, sizden beklediği ve onun içini kıpır kıpır yapacak, heyecanlandıracak şeyin bu olacağını söylüyor. Ee, burada aynı zamanda da hani özellikle de partnerse bu hediye alacağınız kişi, Ee, bu insanı heyecanlandırmak istiyorsanız ona ilişkinizle alakalı yine güvence verecek bir hediye almanız gerekiyor. Yani takıysa bile sizin için bir anlamı olsun. Mesela üstüne isim kazıtın, baş harflerini kazıtın, tarih kazıtın. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle onun heyecanlanmasını sağlayacak, e, sizle alakalı böyle bir güvene getirecek bir şey yaptırmanız, bir detay düşünmeniz önemli. Ee, burada bu insanı yine böyle alıp ufak bir geziye götürmek. Çünkü burada bu kart da o anlamada geliyor. Ee, böyle uzaklaştırmak da çok iyi olabilir. Yani böyle, e, diyelim hani ufak bir şey aldınız, takı, ama işte gel bir yere de gidelim, yemek yeriz ya da işte doğa, doğası bol olan bir yerlere gitmek, bir çay içmek ya da işte bir yerde bir yemek yemek çok hoş olabilir. Hatta bir şey almıyorsanız bile mesela bu da bir alternatif. Yani başta söylediğim gibi bu da bir alternatif. Hani bir yere götürüp yemek yemek, güzel bir gün geçirmek de güzel bir hediye alternatifi bunu seçenler için. Hmm, çok güzel. Ee, çok fazla maddi durumunuz yoksa fotoğraflardan ve anılardan oluşan sanatsal bir şey yapabilirsiniz. Ee, bu insan sanatla alakalı şeyleri çok seviyor. Ee, kendisi de sanatla uğraşıyor olabilir. Sanatla alakalı bir şeyler alabilirsiniz. Mesela ressamsa işte fırçalar, boyalar, e, müzik aleti çalıyorsa müzik aletiyle ilgili gereçler, e, yazarsa not defteri, kalemler vesaire. Hani, e, kendi hobileriyle alakalı bir şeyler alabilirsiniz bu insana. Biraz böyle sanatla uğraşıyor gibi veriyor. Değilse de siz ona el yapımı, e, hatta böyle kendi uğraştığınız sanatsal bir şey de yapabilirsiniz. Eğer çok fazla paranız yoksa hani resmini çizebilirsiniz, şiir yazabilirsiniz, e, bir şarkı besteleyebilirsiniz. E, onunla alakalı belki sosyal medyada bir şey hazırlayabilirsiniz. Çünkü burada sinemayı da veriyor. E, hatta böyle anılarınızdan oluşan bir ufak bir kısa film gibi bir şey yapabilirsiniz. Çok güzel şeyler verdi aslında. Evet, bu insan huzur istiyor. Yani çok fazla bir isteği yok. En, <laughs> en az beklentili desteden bir tanesi herhalde bu. Ee, sizinle böyle rahat bir nefes almak istiyor. Çok fazla beklentisi olan bir insan değil. Zaten sizinle ilişkisinin sürmesini istiyor. Bu yüzden onun için hani alacağınız her şey bir zafer olacak ya da yapacağınız, göstereceğiniz her şey bir zafer olacak.
Evet, e, bu insan gerçekten de hani sizden çok fazla beklentisi olmayan, hatta böyle her işini sanki kendi hallediyor, kendi yapıyor, e, ve çok fazla da bir şey beklemiyor sizden. O yüzden de hani anlattığım gibi böyle takı, kıyafet, kozmetik ürünü veya hani buna da paranız yoksa bir yere götürmek, bir şeyler yemek, içmek ya da, e, evde elde hazırlayacağınız sanatsal ya da işte el sanatlarıyla alakalı bir uğraş bile tatmin edebilir. Yine burada okyanus kıyısı verdi. Yani deniz kıyısına götürmek bile bu insan için güzel, arındırıcı olacak, şifalandırıcı olacak. Çünkü bu insan böyle huzur istiyor. Yani ona hediye olarak huzur verin istiyor sanki. Yardımcı olun huzur bulmasını istiyor. Evet, bu insanın gerçekten ailevi bazı sorunları var ya da geçmişten getirdiği bazı sorunları var. Bu böyle bu sorunları otuz bir Ekim bir Kasım'a kadar sürebilir. Bu insana yapılacak her şey sürpriz gibi gelecek. Hatta bakın deniz detayını yine verdi. Yani bu insanı sadece deniz kenarına götürmek, e, bile bir rahatlama sağlayabilir bu insanda. Kitap alabilirsiniz. Yaratıcılıkla alakalı eşyalar, hani böyle uygun fiyatlı istiyorsanız. Ee, ve bu insanı kıskanan insanlardan dolayı çok bu insanın aslında canının sıkkın olduğunu, hediye falan hiçbir şey beklemediğini söylüyor. Ve hani bu insanın önce bunlardan arınması gerektiğini, güce gelmesi gerektiğini söylüyor. Aranız bu arada bu insanla bozuk da olabilir ya da ara ara bir insan yüzünden bozuluyor, barışıyorsunuz, bozuluyor, barışıyorsunuz belki. Hani bu insana güçlü bir adım atın ki yani ona ne kadar değer verdiğinizi gösteren bir şey olsun ki bence bu desteği seçenler de hani hem maddi olarak da sizin için kolay olacaktır. El, elde yapılmış, sizin elinizde yapılmış ya da sizin emeğinizin harcandığı bir şey olsun. Ee, yaratıcılıkla alakalı ki hani güce gelsin bu insan. Sizin sayenizde duygusal yüklerinden arınacak çünkü. Siz bu insana ne verecekseniz bu insan hani moral bulacak ve güce gelecek. Öyle anlatayım. Evet, ikinci deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım. üç tavus kuşu madeni, bakalım ne alabilir? Anahtar, köpek.
Çok güzel. <laughs> Şimdi, e, bu insanın taşınması varsa taşınmasına yardım edebilirsiniz. Hayvanı varsa, eviyle alakalı işleri varsa evine, hanesine yardım edebilirsiniz. Evcil hayvanı varsa evcil hayvanının bakımıyla ilgilenebilirsiniz. Bunlar haricinde, e, ona bilginin kapılarını açacak sadık bir arkadaş ya da sadık bir eş gerekiyor. Sadık bir partner gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bunu sağlayacak, sizin sadakatinizi gösterecek, sağlamlığınızı gösterecek hediyelere ihtiyacı var. Ee, bu insan sembolik değeri olan şeylere, geçmişle alakalı, eski hatırası olan şeylere çok değer veriyor. Sanırım en ucuz hediye alacak destelerden bir tanesi bu. Ee, eskiden ona çocukluğunu hatırlatacak ya da ilk birlikte olduğunuz dönemi hatırlatacak bir şeyler verebilirsiniz. Elinizde varsa anılarını canlandıracak. Sizin dostluğunuzu ya da sadakatinizi belli edecek objeler. Özellikle hayvanlarla alakalı hediyeler alınabilir. Bu insanın sanki hayvanı var ya da çok hayvan dostu. Ee, başka neler olabilir? Eviyle yine alakalı, hanesiyle alakalı. Kitap almak bu insan için çok uygun olacak. Çünkü kitap detayını hem burada hem burada çok fazla veriyor. Bu, bu insanın, e, böyle bir okuma merakı, zevki ya da böyle bir şeyleri öğrenme, bilgi almaya sürekli böyle bir iştahı olabilir. O yüzden kendini geliştirebileceği işte setler, okumak için kitaplar alınabilir. Özellikle de, e, çocukluğuyla alakalı ya da çocukluk, e, işte oyuncak gibi hediyeleri de seviyor olabilir. Kukla gibi, e, böyle minyatür tarzda işte müzik kutusu belki, e, ona böyle geçmişi hatırlatacak, nostalji yaptıracak ufak objeler, süs, biblo tarzı bir şeyler alınabilir. E, hatta böyle bu alınacak biblolarda bebekler veya hayvanlar olabilir. Cam detayı veriyor. Hmm, peri mesela. Perileri çok seviyor olabilir bu insan, kadınsa. Periler, meleklerle ilgili biblolar, objeler alınabilir. Ee, yine, e, bu insan takı tercih edecekseniz anahtar figürü, peri figürü, e, hayvan figürleri, e, çok fazla seviyor. Hatta böyle tek boynuzlu at, unicorn çok fazla seviyor.
Bunlar alınabilir. Eğitim amaçlı, e, bu insana hediyeler verebilirsiniz. Mesela kurs ödemesini yapabilirsiniz bu insanın. E, ama bu insana sadece yakınlığınız bile yeterli gelecektir. Bu insan samimiyete çok önem veriyor. Hediye alacağınız kişi. Dostluğa, samimiyete, zor zamanında yanında olmanıza çok değer veren bir insan. Çok da sadık bir insan. Ee, hediye almasanız, sadece yanında olsanız bile onun için çok değerlisiniz. Ee, geçmişi yine hatırlatacak hediyeleri verdi. Yani burada iki üç tane kartta mutlaka hani ya nostaljik ya da sizinle olan geçmiş anılarıyla ilgili bir hediye olmasının önemli olduğunu veriyor. Çünkü bu insanın ruhsal, e, manevi yönü çok gelişkin. Sezgileri çok kuvvetli. E, maneviyat içeren hediyeler bu insana çok güzel gelecek. Yani maddi değeri olmasa bile manevi yönden değeri olmasının çok önemi olduğunu düşünüyorum. Hatta böyle, e, maneviyatla ilgili kitaplar alabilirsiniz mesela bu insana. Çünkü bu insanın güven duyması çok önemli. Bakın burada da onu veriyor. Yani işte sizin sadakatinize güvenmesi, inanması çok önemli. Çok fazla böyle bir maddi beklentisi ya da hediye beklentisi olan bir insan değil bu da. Ee, çok hediye kabul eden bir insana da benzemiyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu insanın mesela hayvan seviyorsa barınaktan mesela, e, evlat edinebilirsiniz. Hayvan hediye edebilirsiniz belki. Ee, barınaktan hem de sahiplendirmiş olursunuz. Çünkü bu insanın böyle birazcık, e, karakterinde sanki böyle maddi değeri yüksek olan hediyeleri kabul etmeme gibi bir durumu da var. E, duygusal değeri olan şeylere çok önem veriyor. Hatta böyle duygusal değeri olan bir şey, ona geçmişi hatırlatacak bir şey verirseniz muhtemelen duygusal bir patlama yaşayıp ağlayacak. Sizin zaten onun hayatında olmanız onun için başlı başına bir kutsama diyor. Yani sizi çok kutsal buluyor ve, e, bu insanın sanki zaten maddi durumu çok yüksek ya da, e, kendi kendini rahatça geçindirebiliyor ve bolluk bereket içinde yaşadığına inanıyor. O yüzden de hiçbir şeyi, hiç kimseden hiçbir şey almak, kabul etmek gibi bir, e, isteği de yok. Yani alsanız bile, e, kabul etmeme ihtimali de var. E, dediğim gibi burada hani bu insana eğlence gerekiyor. Yani, e, eğlence ona böyle geçmişi hatırlatacak, eğlenceli çocukluk dönemini anımsatacak, manevi değeri yüksek şeyler verebilirsiniz. E, bir de taşınma sanki belki, hani taşınma yapacaksa taşınmasına yardımcı olmak çok değerli olabilir bu insanın.
Bir de bu insan sanki hani, e, rutine çok bağlamış, alışkın. Hani öyle hediyeydi, sürprizdi falan o tip şeylerden korkuyor bile <laughs> olabilir yani. Bazı insanlara olabiliyor öyle çünkü. Ve çok da hani kabul edecek bir insan gibi durmuyor hediye. O yüzden hani böyle manevi değeri yüksek, e, maddi olarak çok bir değeri olmasa bile hani çok onu böyle duygusal anlamda derinden etkileyecek bir şeyler seçmeniz kıymetli. Hani böyle seveceği bir kitap, işte onun için anısı olan bir şey, bir biblo, obje vesaire gibi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.